Yılan Kalesi efsanesi vaktiyle Ceyhan Ovası'na hakim kayalıklarda görkemli bir kale yükselirmiş. Bu kaleye kimse yaklaşamazmış çünkü söylentiye göre kaleyi dev yılanlar korurmuş. Geceleri kalenin taş duvarlarından tıslama sesleri yükselir, ovaya uğursuz bir sessizlik çökermiş. Halk arasında anlatılanlara göre bir zamanlar bu kalede güzelliğiyle dillere destan bir prenses yaşarmış. Prenses, yılanlarla konuşabilen, onları dost bellemiş biriymiş. Yılanlar da ona sadakatle bağlıymış. Prensesi görmek isteyen nice kral, nice savaşçı yollara düşmüş ama hiçbirinin dönüşü olmamış. Kalenin duvarlarına tırmanan herkes bir daha geri dönememiş. Bir gece kaleyi saran sisin içinden kara bir atlı çıkmış. Ne yılanlardan korkmuş ne de tıslamaları duymuş. Prensesin karşısına dikilip "Seni kurtarmaya geldim" demiş. Ancak prenses kaleden kurtulmak istememiş. Çünkü onun kalbi yılanlarla, sırlarla ve sessizlikle örülüymüş. O günden sonra atlıdan bir daha haber alınamamış. Derler ki, ruhu hala kalenin gölgelerinde dolaşır, prensesin bir gün fikrini değiştirmesini bekler. Bugün bile kaleye yaklaştığınızda, rüzgarla gelen fısıltıları ve taşların arasında süzülen gölgeleri görebilirsiniz. Belki de efsane hala yaşamaktadır.